Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Ayran çorbası yapacağız. Ayran çorbası için iki kaşık un, yarım bardak yarma, bir yumurta, yarım su bardağı, bir dolu çorba kasesi de süzme yoğurdumuz var. Yarmaları tencereye aldık. Üzerine sıcak su ekledik. Yıkadık yarmaları önce. Birazcık haşlansın. O arada yoğurdumuzu tencereye alıyoruz. iki kaşık unumuzu ilave ediyoruz. Bir tane yumurtayı da kıralım. Birazcık su ekleyip iyice çırpalım. Karıştıralım. Soğuk su ekliyoruz. Sıcak su eklemiyoruz. Kesilir. Evet, çırpma teliyle iyice çırpalım. Pütür pütür kalmasın. Pütür pütür kalırsa da kesilir. Ona dikkat edelim. Birazcık daha su ilave edelim. Yarmalarımız haşlandı. İlave ettik. Ayran da biraz daha sıvı olacak kıvamı, çünkü un olduğu için koyulaşır. Çok koyu olursa katı bir şey olur. Tabii sizin süzmenize göre bu kıvam e, su değişebilir. Çünkü bizimki biraz koyu süzmeydi. Ocağa aldık. Sürekli karıştırarak kaynatacağız. Göz göz olup kaynayana kadar karıştıracağız. Karıştırmayı bırakırsak kesilir. Çorbamız oldu, kaynadı. on beş yirmi dakika pişecek. Evet, çorbamız pişti. Güzelce içindeki buğdaylarımız da kabardı, şişti. Altını kapatalım. Altını kapatınca aram aram yine karıştıralım. Çünkü kesilme yapar. Ve bu arada sosunu hazırlayalım. Sos için yarım su bardağı sıvı yağının içine iki kaşık naneyi ekliyoruz. iki çay kaşığı nane ekliyoruz. Naneyi biraz yakalım. Pişen çorbamızın üzerine nanemizi de sosumuzu da ekleyeceğiz. Tuzunu biraz sonra ekliyorum. Tuz da kesilme yapar diye biraz ılıyınca ekliyorum. Evet. Çorbamız çok da güzel oldu. Kesilme falan yapmadı.
Afiyet olsun.